Uluslararası havacılık sektörünün en iyilerini belirleyen The Airport Service Quality Awards, müşteri deneyimine göre en iyi havalimanlarını seçti. En iyi havalimanları yaklaşık 465 bin kişiyle yapılan anket sonucu belirlendi. İstanbul ve Ankara Esenboğa, dünyanın en keyifli havalimanları arasında yer aldı. İstanbul Havalimanı ayrıca 40 milyon yolcu üzerinde Avrupa'nın en iyi havalimanı, en eğlenceli havalimanı ve en temiz havalimanı kategorilerinde ödül alanlardan biri oldu. TAV tarafından işletilen Ankara Esenboğa ise 5-15 milyon yolcuda Avrupa'nın en iyisi, Avrupa'nın en kolay havalimanı ve en keyifli havalimanı kategorilerinde ödül kazandı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yeni havayolu Fly Kıbrıs Hava Yolları'nın tanıtımı Ercan Havalimanı'nın yeni terminal binasında yapıldı. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı'nın öncülük ettiği etkinliğe Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre, Fly Kıbrıs Hava Yolları Yönetim Kurulu üyeleri, bakanlar, milletvekilleri, sektör temsilcileri ve paydaşlar katıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ise yurtdışı programı nedeniyle tanıtım etkinliğine video mesaj gönderdi. Freebird Hava Yolları'ndan kiralanan uçakla hizmete başlayacak olan Fly Kıbrıs Hava Yolları ilk tarifeli seferini 16 Nisan Perşembe günü İstanbul Havalimanı'ndan Ercan Havalimanı'na gerçekleştirecek. Fly Kıbrıs Hava Yolları başlangıçta İstanbul'a karşılıklı iki sefer, Ankara ve İzmir'e ise günde karşılıklı bir sefer düzenleyecek. Suudi Arabistan, Vizyon 2030 hedefi doğrultusunda Körfez'de dengeleri değiştirecek yeni bir havayolu olarak Riyadh Air'i kurdu. Etihad Hava Yolları'nın eski CEO'su Tony Douglas'ın yönetimini üstlendiği havayolunun 20 milyar dolar katkı ve 200 binden fazla istihdam sağlaması bekleniyor. Riyadh Air filosunu oluşturmak için ilk siparişini Boeing'e verdi. Havayolu 33 opsiyonlu 72 adet 787-9 almak için ABD'li imalatçı ile anlaştı. Britanya merkezli havayolu şirketi easyJet, 9 yıl aradan sonra İstanbul seferlerine yeniden başlıyor. Pazartesi ve cuma günleri olmak üzere haftada iki kez gerçekleştirilecek uçuşlar Manchester İstanbul Havalimanı rotasında karşılıklı yapılacak. Manchester hattında Türk Hava Yolları ve Pegasus'la rekabet edecek olan havayolunun uçuşlarını A320 Neo uçaklarıyla icra etmesi bekleniyor. İstanbul, EasyJet'in Türkiye ağında Bodrum, Antalya, Dalaman ve İzmir'den sonra 5. noktası oldu.